Merhaba, Kampanya İndirim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yirmi beş Eylül Perşembe günü A yüz bire gelen aldın aldın mutfak ürünlerini inceleyeceğiz.
Merhaba, ürünlere başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bambu tepsili latte bardağı seti yüz kırk dokuz T L.
Kristal tepsi yüz yirmi dokuz T L.
Cam lokumluk altılı kırk dokuz T L elli kuruş.
Espresso fincanı altılı doksan dokuz nokta elli kuruş.
Borosilikat sütlük altmış dokuz buçuk T L.
Borosilikat cappuccino bardağı altmış dokuz buçuk T L.
Kahve bardağı on beş T L.
Borosilikat fincan takımı dört parça yüz elli beş T L.
Ayaklı kahve yanı bardak altılı yüz kırk dokuz T L.
Üçü bir arada bambu kapaklı Fresh Press yüz doksan dokuz T L.
Seramik kupa altmış dokuz buçuk T L.
Ayaklı meşrubat bardağı ikili yüz seksen dokuz T L.
Rimli su bardağı üçlü yüz kırk dokuz T L.
Baskılı kupa yetmiş dokuz buçuk T L.
Borosilikat kupa otuz dokuz buçuk T L.
Kahve dekorlu mum doksan dokuz buçuk T L.
Devam edelim. Cevher marka altı parça tencere seti dokuz yüz doksan dokuz T L.
Cam küllük otuz dokuz buçuk T L.
Toklo reçellik altılı yüz elli dokuz T L.
İrem çay bardağı altılı yüz on dokuz T L.
Paşabahçe Louise meşrubat bardağı altılı iki yüz on dokuz T L.
Oval tabak seksen dokuz buçuk T L.
Bambu kapaklı borosilikat yağlık yüz doksan dokuz T L.
Manuel ipli doğrayıcı yüz elli dokuz T L.
Kristal baharatlı seti altılı yüz kırk dokuz T L.
Silikon servis gereçleri yirmi dokuz nokta elli kuruş.
Saklama kabı seti üçlü yetmiş dokuz buçuk T L.
Kilitli saklama kabı ikili yetmiş dokuz buçuk T L.
Bölmeli saklama kabı otuz dokuz buçuk T L.
Saklama kabı çeşitleri yirmi dört nokta elli kuruş.
Ahşap saplı kristal sosluk seti doksan dokuz buçuk T L.
Lisanslı Tritan Matara seksen dokuz buçuk T L.
Lisanslı beslenme kutusu kırk dokuz buçuk T L.
Cam kavanoz altmış dokuz buçuk T L.
Tefal marka yirmi parça tencere tava seti on bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Fişler düdüklü tencere sekiz litre on bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Tefal titanyum tava iki bin dört yüz doksan dokuz T L.
Tefal titanyum tava bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Yine Tefal yirmi santim tava bin dört yüz doksan dokuz T L.
Arzum cam demlikli çay makinesi bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Tefal cam baskül yedi yüz doksan dokuz T L.
Simfer marka buharlı ütü dokuz yüz doksan dokuz T L.
Bosch toz torbası süpürge dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Tefal buhar kazanlı ütü beş bin sekiz yüz doksan dokuz T L.
Bosch marka katlanır şarjlı dik süpürge on bir bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bu ürünlerin hepsi peşin fiyatına üç taksit imkanıyla.
İtimat mini fırın bin sekiz yüz doksan dokuz T L.
English Home Stand Mixer dört bin yedi yüz kırk dokuz T L.
Kiwi marka tost makinesi altı yüz doksan dokuz T L.
English Home Inox çay makinesi iki bin yüz doksan dokuz T L.
Elektrikli katlanabilir cezve Pierre Cardin marka beş yüz kırk dokuz T L.
Vestel Barista yarı otomatik espresso makinesi üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Arzum dikey süpürge bin altı yüz doksan dokuz T L.
English Home el blenderı dokuz yüz doksan dokuz T L.
Pierre Cardin marka çelik kettle beş yüz doksan dokuz T L.
Sinbo halı koltuk yıkama makinesi üç bin yedi yüz doksan dokuz T L.
Samsung marka süpürge üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Evet, A yüz bir Market'in yirmi beş Eylül Perşembe günden itibaren olan ürünlerini inceledik. Mutfak ağırlıklı ürünleri inceledik. Bizi izlediğiniz için
Teşekkür ederiz.